Üreten bir Türkiye'nin kalbinde, Batı Karadeniz'in stratejik kavşağında, sağlam temeller üzerinde yükselen bir sanayi devi. Burası, bölge ekonomisine güç veren, binlerce insana yuva olan, geleceğin sanayi vizyonunu bugünden şekillendiren yer. Çaycuma Organize Sanayi Bölgesi. Zonguldak'ın sanayi ve ticaret merkezi Çaycuma'da bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulan Organize Sanayi Bölgemiz, yüz otuz sekiz hektarlık geniş bir alanda yüzde yüze ulaşan doluluk oranıyla faaliyet göstermektedir. Bu yüksek oran, bölgenin yatırımcılar için ne denli cazip ve güvenilir bir merkez olduğunun en somut kanıtıdır. Peki, Çaycuma Organize Sanayi Bölgesi'ni bu kadar özel kılan nedir? Cevap, stratejik konumunda saklıdır. Biz sadece bir üretim üssü değil, aynı zamanda bir lojistik merkeziz. Türkiye'nin mega projelerinden biri olan Filyos Limanı'na sadece yirmi kilometre mesafedeyiz. Bu yakınlık, sanayicilerimizin ham maddeye ulaşımını kolaylaştırırken, ürettikleri ürünleri Karadeniz üzerinden tüm dünyaya en hızlı ve en verimli şekilde ulaştırmalarına olanak tanıyor. Ulaşım ağımız sadece deniz yoluyla sınırlı değil. Zonguldak, Saltukova Havalimanı'na on iki, demiryolu hattına ise yalnızca dört kilometre uzaklıktayız. Ankara-Zonguldak karayolu üzerinde ülkenin dört bir yanına uzanan modern bir ulaşım ağının merkezinde yer alıyoruz. Bu sayede yatırımcılarımız pazara erişimde zaman ve maliyet avantajı yakalıyor. Çaycuma Organize Sanayi Bölgesi, gücünü yalnızca stratejik konumundan değil, aynı zamanda barındırdığı güçlü sektörel çeşitlilikten alır. Bölgemiz, sanayi üretiminin birçok alanını aynı çatı altında birleştiren yapısıyla yatırımcılara geniş bir işbirliği ve tedarik ağı sunmaktadır. Mobilya ve orman ürünleri sektöründen yapı malzemelerine, metal ve makine sanayinden tekstil ve gıdaya kadar birçok alanda faaliyet gösteren elliden fazla sanayi tesisi burada üretime değer katmaktadır. Ahşabın işlenip modern mobilyalara dönüştüğü atölyeler, yüksek teknolojili makine parçalarının üretildiği tesislerle aynı bölgede faaliyet göstermektedir.
Gıda sektöründe faaliyet gösteren işletmeler, bölgesel kaynakları değerlendirerek iç ve dış pazara yönelik katma değerli ürünler üretmekte, tekstil ve ambalaj sanayileri ise lojistik avantajı sayesinde etkin bir dağıtım gücüne sahip olmaktadır. Bu çok yönlü yapılar arasında oluşan sinerji, işletmeler arası etkileşimi ve verimliliği artırmakta, bölgeyi yalnızca üretim için değil, sürdürülebilir büyüme için de cazip kılmaktadır. Burada her şey, sanayicimizin sadece üretime odaklanabilmesi için tasarlandı. Yatırımcılarımıza anahtar teslim bir altyapı sunuyoruz. Kesintisiz elektrik, doğalgaz, temiz su, modern telekomünikasyon ağları ve yüksek kapasiteli atık su arıtma tesisimizle çevreye duyarlı, sürdürülebilir bir sanayi ortamı sağlıyoruz. Düz ve sağlam bir zemin üzerine kurulu olan bölgemiz, inşaat maliyetlerinde de yatırımcılarımıza önemli avantajlar sunmaktadır. Çaycuma Organize Sanayi Bölgesi sadece fabrikalardan ibaret bir alan değildir. Burası beş binden fazla kişiye sağladığı doğrudan istihdamla bölgenin en büyük işverenlerinden biridir. Yarattığımız ekonomik değer ve istihdamla Çaycuma'nın ve Zonguldak'ın sosyal ve ekonomik kalkınmasına öncülük ediyoruz. Biz üreterek büyüyen, büyüdükçe bölgesini de büyüten büyük bir aileyiz. Geçmişin tecrübesi, bugünün dinamizmi ve geleceğin vizyonu. Hepsi Çaycuma Organize Sanayi Bölgesi'nde birleşiyor. Stratejik konumu, güçlü altyapısı, sektörel zenginliği ve sunduğu yatırım avantajlarıyla bölgemiz, yerli ve yabancı yatırımcıları bu başarı hikayesinin bir parçası olmaya davet ediyor. Gelin, Karadeniz'in dünyaya açılan kapısında Türkiye'nin stratejik üretim gücüne birlikte güç katalım. Yatırıma değer bir altyapı, büyümeye açık bir vizyon ve sürdürülebilir kalkınma anlayışıyla yükselen bu merkezde siz de yerinizi alın. Güvenli, verimli ve uluslararası standartlarda bir üretim ortamı arayan herkes için Çaycuma Organize Sanayi Bölgesi sadece bugünün değil, yarının da en doğru adresidir. Birlikte üretelim, birlikte büyüyelim, birlikte geleceği şekillendirelim. Gücünü konumundan, değerini vizyonundan alan bir üretim üssü olarak sizleri bu büyümenin bir parçası olmaya davet ediyoruz. Her yatırım burada yeni bir başarı hikayesine dönüşüyor. Çaycuma sadece üretimin değil, güvenin, sürdürülebilirliğin ve kalkınmanın da merkezidir.
Gelecek burada başlıyor.